Efereaytüm mâ tumnûn. Şimdi diyor attığınız meniyi gördünüz mü? Şimdi insan anne baba evlendi, bir çocuk dünyaya geliyor. Attığınız meniyi gördünüz mü? E entum tehlukune em nahnul halikun. Siz mi onu yaratıyorsunuz? Yoksa yaratan biz miyiz? Şimdi anne karnına inelim. Cenin. Üç ayrı perde içerisinde, karanlıklar içerisinde, karanlıklar içerisinde bir nokta. İnsan anne karnında 6 aşamadan geçerek yaratılıyor. Mutkadan alakaya, alakadan işte bir çiğnem ete diye devam eder. Şimdi bir profesör diyor ki biz bunu diyor 50 sene önce keşfettik. İnsan karnındaki yaratılışın 6 büyük safhadan ibaret olduğunu. 50 sene önce. 1400 sene önce gelen bir insan bunu bilemez. Kur'an Allah kelamıdır. Bunu bir kenara koyduk. Şimdi anne karnında bebecik zayıf, aciz. Hacet bir babadan gelen spermin, anneden gelen yumurtanın birleşip oluşan zigotun bir insan olmasının yolculuğu. Ne annenin haberi var, ne babanın haberi var. Ne çocuğun anneyle kontak kuracak bir imkanı var. Bak, ihtiyaçlar gideriliyor. Annenin karnında aciz, zavallı bir tohum, istidadı var. İstidadı Hazreti insan olmaya namzet, istidat annenin karnında. Şimdi bir sıvının içerisinde bir profesör diyor ki o şartlarda ancak bir sıvının içerisinde o hayat mümkün, başka türlü mümkün değil. Akciğerler sıvıyla dolu çünkü nefes almıyor. Kalpte bir delik var, kan onun etrafından döndürülüyor, doğunca sonra kapatılıyor. İhtiyaç anında bir kapı açılıyor, İhtiyaç bitince o kapı kapanıyor. Annenin karnında bir bebek, bir bebecik. Plasenta dediğimiz bir mekanizmadan bebeğe geçiliyor. Annenin kan grubu A pozitif, bebeğin B olsa kan uyuşmazlığından ölmesi lazım. Anası A pozitif olup bebeği B olan çok çocuk var ama ölmüyor. Niye? Çünkü ananın kanı bebeğe gitmiyor. Plasentada durduruluyor.
Ve kendi mekanizması kendi içinden çalıştırılıyor. Çocuğun bütün ihtiyaçları anne üzerinden görülüyor. Anne diyelim ki kalsiyumu azaldı ama çocuğa gitmesi lazım. Nasıl gidecek? Annenin kemiklerinden, dişlerinden kalsiyum süzülüp bebeğe gidiyor. Anne hasta oldu. Bebeğe gitmiyor. Plasenta, eşe dediğimiz mekanizma mikrobu kesip bebeğe gitmesini engelliyor. Bakın annenin karnında bebeğin göze, bebeğin kulağa, bebeğin ağza, buruna ihtiyacı yok. Doğduktan sonra ihtiyacı var. Annenin içinde çocuğun daha sonraki ihtiyaçlarını görüp bir hücreyi, doktorlar diyorlar ki uzmanlar biz bunu anlayamıyoruz. Yani bir hücre gidiyor beyin oluyor, düşünüyor. Bir hücre gidiyor göz oluyor, görüyor. Kulak oluyor, duyuyor. Burun oluyor, koku alıyor. Dil oluyor, tadıyor. Diş oluyor, kesiyor. Ya bir hücre karaciğer oluyor, 4000'den fazla iş yapıyor. Bir hücre nasıl oluyor? Bak, nahnu halaknakum, sizi biz yarattık. Felevlâ tusaddikûn, tasdik etmeyecek misiniz? Şimdi çocuk doğdu. Çocuk doğdu. Bir çocuğumuz oldu. Bu çocuk yapabildiği tek şey emmek. Cenab-ı Hak anne karnında onu ona öğretmiş. Şimdi annenin göğsü, memeler çeşmesi çocuk doğmadan da var ama süt yok. Bak çocuk doğuyor, sadece yapışıyor. Daha 5-10 sene önce bulundu. Bir profesör diyor ki annenin göğsünde bir sıvı salgılanır, bebeğin dudakları yapışır. Çünkü daha kafayı boynu orada tutacak gücü yok. Annenin göğsüne bebeğin dudağı yapışıyor. Tek yapabildiği şey oradan işte emmek. Emiyor. Şimdi siz su içerken burnunuzdan nefes almayı deneyin. Denemeyin, boğulursunuz. Sadece bir bebek, sadece bir bebek emerken burnundan nefes alabilir. Bak ihtiyacı var süte, şefkata, anaya, meme çeşmesine ihtiyacı var. Ve burnundan nefes alıyor. Burnundan nefes alıyor. Bebek aldırılıyor, müsaade ediliyor. İhtiyacı var. İmkanının olmadığı yerden o sağlanıyor.
Şimdi ilk 3 gün hani ağız dediğimiz bir süt var. Hayvanlarda da vardır. Ağız sütü ilk 3 gün çok kıymetlidir. Antikor dolu. Bakın, dikkatinizi istirham ediyorum. Sadece ilk 3 gün çocuk emerken ince bağırsağı büyük moleküllü olan antikoru, ağız sütündeki antikoru ki bugün koronavirüs için yapmaya çalıştıkları şey antikor işte. Hastalığa karşı bağışıklık mekanizması. Sadece 3 gün ince bağırsak antikorun emilmesine müsaade ediyor. Ondan sonra bitiyor. Çünkü ihtiyaç kalmıyor. Şimdi nasıl bir sistem, nasıl bir mekanizma? Ya kim bunu düşünmüş, kim bunu bilmiş? Biz daha 10 sene önce keşfediyoruz, 20 sene önce keşfettik. Hazreti Adem'den bugüne kadar bütün çocuklar aynı mekanizma içinde büyütüldüler. Aynı mekanizma içinde yürütüldüler. İşte Allah her yere tevhid mührünü çakmış. İnanmayanlara da en büyük tehdidi yapıyor. Ve kânû yusirrûne alel hinsil azîm. Kafirlikte ısrar ediyorlardı. Anne sütünde çocuğun ihtiyacı olan her şey var. Bir şey yok. Her şey var, bir şey yok. Demir yok. Çok az var. Ama çocuğa demir lazım. 6 ay boyunca çoğu anne çocuğuna bir şey vermez. Sadece süt emer. Peki bu demiri bu bebek nereden alıyor? Onu düşünen şefkatli, merhametli Rabbi. Ya eyyühel insan me garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, seni kerim olan Rabbine karşı nankörlüğe iten nedir? Bak, kerim olan Rabbi annenin karnındayken karaciğerine 6 aylık demiri depoluyor. Şimdi Avrupa'nın en büyük ilim adamı Max Planck var. Max Planck. Adamın adına enstitü de var. Diyor ki ilmi bir mabede benzetiyor. İlim mabedine girdiğinizde karşınıza büyük bir levha çıkar. İman et. İlim mabedine girdiğinizde karşınıza büyük bir levha çıkar. İman et.